Tarihteki en eski büyü öğretileri Golden Sorceries yani Altın Büyüler ismiyle bilinmekteydi. Bu öğretiler belli bir büyücü, cadı veya okul ile değil, ışığın ve aydınlığın altın tonlarında hüzmelere sahip olduğu Oolacile ismindeki bölge aracılığıyla ortaya çıkmıştı. Antik büyülerin yaratılmasının yolunu açan bu denli önemli bir bölge, kısa süre içerisinde yok olmaya yüz tutmuş ve Kayıp Topraklar adıyla anılmaya başlamıştı. Ancak bölgenin prensesi, Prenses Dusk, Oolacile tarihin tozlu sayfalarında yer edinmeye doğru hızla yol alırken bölgede yalnız kalmıştı. Bununla birlikte yeni yükselmeye, engel tanımaz bir şiddetle yaşamı ele geçirmeye başlayan Abyss tehlikesi de baş göstermişti. Tehlikeyi önlemek için bölgeye ulaşan en güçlü şövalyelerden biri olan Artorias dahi bu habis karanlığın içinde benliğini yitirmişti. Abyss vebasının Oolacil'i yutmaya başladığı zaman aralığında Prenses Dusk, antik yaratık tarafından topraklarından zorla koparılmış ve farklı bir zaman aralığına geçiş yapmaya mecbur bırakılmıştı. Prenses, zaman çizgileri arasında yolculuk yapabilme yeteneğine sahipti fakat bununla birlikte geçişleri sırasında savunmasız kalması onun bu yolculuklarını son derece tehlikeli hale dönüştürüyordu. Bu yüzden Dusk, zaman atlaması sırasında Darkroot Basin bölgesindeki Golden Crystal Golem'in içinde tutsak kalmıştı. Chosen Undead, prensesi yaratıktan kurtardığında aralarında geçen diyalog ile birlikte Dusk'ın zaman döngüleri arasında seyahat edebilme yeteneğiyle ilgili ipuçlarına ulaşabiliyoruz.
I am Dusk of Oolacile. I cometh from an age long before thine. I cannot stay here for long. My home of Oolacile was reduced to ashes long ago in my time. I have been alone ever since.
Bunun yanında prensesin zaman çizgisi içinde yolculuk yapmış olmasına karşın aslında evinden, Oolacil'den ayrılmadığını gösteren kanıtlar bulunmakta. İlk olarak Dusk'ın ortaya çıktığı bölgenin Darkroot olması, buna ek olarak Darkroot ve Oolacil'in evrende rastlanan tek verimli ve yeşil bitki örtüsüyle kaplı alan olması önemli bir detay şeklinde göze çarpıyor. İpucu anlamında dikkate değer başka bir nokta ise Darkroot'taki Giant Stone Knight ile Oolacil'deki Stone Guardian'ların tasarım prensipleri açısından birbirlerine yakın olmaları düşünülebilir. Ancak iki koruyucunun görsel olarak birbirinden ayrılmasının sebebinin zırhlarının üzerine kaplanmış maddeler olduğu da söylenebilir. Bu açıdan Oolacil'deki Stone Guardian'ların zırhının temiz durumda olmasına karşın Darkroot'taki Giant Stone Knight'ın zırhının eskimiş ve yosunlarla kaplanmış olması Giant Stone Knight'ın orada çok uzun süre görev yaptığını düşündürebiliyor.
Zaman içerisinde şartlara uyum sağlamak üzere zırh tasarımında belirli değişiklikler meydana gelmiş olabilir. Son ve en ciddi kanıt ise Artorias'ın mezarının yerleşimindeki çevresel detaylarda görülüyor. Ciaran tarafından oluşturulan gösterişsiz mezar, uzun yıllar boyunca Artorias ile birlikte savaşmış, onun yolundan ilerleyen şövalyeler için büyük savaşçının düştüğü yerde onu onurlandırmak adına adeta bir tapınak haline dönüştürülmüş olabilir. Bu teori de ziyarete gelen şövalyelerin mezarın çevresine sapladıkları kılıçlar ile desteklenebilir. Darkroot bölgesinin Oolacile harabeleri olduğu konusunda ortaya çıkan bu ipuçları, Dusk'ın aslında ana vatanından hiçbir zaman ayrılmadığı gerçeğini netliğe kavuşturuyor. Oolacil'in adım adım sonsuzluğa karışmasını izlemiş, antik yaratık tarafından ayrılmaya mecbur bırakılana dek topraklarında kurduğu hayatı sürdürmeye çalışmıştı. Golden Sorceries yani altın büyülerin Chosen Undead'in zamanına kadar ulaşabilmiş olmasının muhtemel tek bir nedeni bulunmaktaydı. Nesilden nesile aktarılması. Bu noktada kesin bir bilgi ortada bulunmamasına karşın nesilden nesile büyü ile asa aktarımının öğrenci veya kendi kanından biri vasıtasıyla mümkün olabilmesi göz önünde bulundurulduğunda Beatrice Catalyst asa açıklamasındaki hilekar cadı Beatrice'e ait asa, Vinheim asalarıyla zıtlık gösterir. Bu antik asa eski çağlardaki büyülerin kullanıldığına dair kalıntılara sahiptir. Buraya gelebilmek için birçok jenerasyon tarafından kullanılmıştır. Kısmı yol gösterici nitelikte olarak görülebilir. Bu açıklamadaki ilk önemli noktaya Vinheim asalarıyla zıtlık gösterir. Bu antika asa eski çağlardaki büyülerin kullanıldığına dair kalıntılara sahiptir cümlesinde rastlanıyor. Tarihte büyüyle bağlantılı bölgeler düşünüldüğünde Vinheim ve Oolacile'e ulaşılır. Asanın Vinheim ile zıtlık gösteriyor olması ve antik kelimesinin kullanılması köklerinin Oolacile dayandığını işaret ediyor. Açıklamadaki bir diğer önemli nokta ise buraya gelebilmek için birçok jenerasyon tarafından kullanılmıştır bölümünde ortaya çıkıyor. Antik büyülerin geçmişinin Oolacile kadar dayandığı hesaba katıldığında bahsedilen jenerasyonların çıkış noktasının Prenses Dusk dönemi olduğu teorisine erişilebilir. Chosen Undead yolculuğunda Beatrice ile üç bölgede karşılaşmaktadır. Darkroot, New Londo ve Valley of Drakes. Darkroot'taki karşılaşmanın sebebi, Kristal Büyü Üstadı Seath'in yaratıklarından olan Moonlight Butterfly Savaşı'nda Chosen Undead'e yardım etmekti. Bu noktadaki karşılaşma için Dusk'a esir alan Golden Crystal Golem'in bölgede yer almasıyla bağlantı kurulabilir. New Londo'da bulunma nedeni yine Chosen Undead'e Abyss kralları Four Kings ile savaşında yardım etmesiydi. Burada ise Oolacil'deki Abyss hükümdarlığından süregelen bir intikam hissinin veya bir telafi düşüncesinin varlığı söz konusu olabilir.
Ancak Four Kings'in alt edilmesinin ardından Valley of Drakes bölgesindeki bir cesette bulunan Witch Set açıklamasında hilekar cadı Beatrice'in şapkası. Asa taşıyan neredeyse bütün büyü kullanıcılarının Dragon School'da eğitilmelerine rağmen Beatrice birkaç istisnadan biriydi. O, Abyss'e göğüs gerdi fakat bu çetin sınavını anlatacak kadar yaşayamadı. Bölümünden onun büyü öğretilerini Vinheim'dan almadığını bir kez daha görebiliyoruz. Buna ek olarak Beatrice'in Abyss'te savaştığını ve oradan canlı çıkmayı başardığını, ancak belirli olmayan sebepten dolayı hikayesini anlatmaya bile yetmeyecek kadar kısa bir süre sonra Valley of Drakes bölgesinde yaşamını sonlandırdığını anlıyoruz. Alva, Aziz Serrata'nın hastalığına tedavi bulabilmek amacıyla birçok toprak gezerek arayışa çıktı. Fakat başarısız oldu ve sonunda Şövalye Birliği'nden feragat etti. Alva bir zamanlar suçluluk ve pişmanlık hissiyle çökmüştü. Ama ona geçmişte tuzaklar kuran cadının yardımıyla hayattaki amacını tekrar keşfetti. Dark Souls ikideki Alva set açıklamasındaki bu bölüm ile yine aynı oyundaki Black Witch setin yol gezer Alva'yı baştan çıkaran Zullie tarafından giyilen cübbe. Zullie, Alva'nın Aziz Serrata'ya olan bağlılığını öğrendiğinde onu mahvetmek için her türlü hileyi ve dolandırıcılığı kullandı. Fakat sonunda hayatını onunla geçirmeye ve maceralarında onun destekçisi olmaya karar verdi. Açıklaması bir araya getirildiğinde bu iki düşman yabancının serüvenlerinin nasıl ansızın bağlandığını görebiliyoruz. Bu birlikteliğin sembolizasyonu ise Zullie'nin setinin iki ayrı başlık kısmında ortaya çıkıyor. Domino Mask ile göz bölgesini görülmeyecek şekilde kapatmış olması, Alva ile muhalefetini işaret ederken, duvak formundaki tasarım ise evliliği ve Alva'nın yolculuğuna destek olmaya kendini adamasını sembolize etmekte. Ancak Dark Souls üçte görülen Alva setin açıklamasına yer alan, bugüne kadar müzisyenler gezgin şövalye Alva'nın yolculukları ve onun bir aziz ile cadı arasındaki meselelerini işleyen öyküler anlattılar. Söylemek gereksiz olsa da bu şarkılar trajediyle son buldu. Kısmı Alva ve Zullie'nin hikayelerinin mutlu sonla bitmediğini gösteriyor. Alva ve Zullie, trajik biçimde sonlanan birlikteliklerinde kendilerinden sonra gelecek jenerasyon için bir çocuk yetiştirmişlerdi. Bu gencin öğrencileri mi yoksa kendi kanlarından öz evlatları mı olduğu hakkında kesin bir bilgi bulunmamasının yanında birkaç yerde hikayenin bu noktasına işaret eden bilgilere ulaşılabilmekte. Zullie, Alva ile birlikte başladığı serüvenin sonunda yolların ayrılmasının ardından Ringed City bölgesinde hayatını kaybetmişti. Ek olarak Alva'nın cansız bedeni de Ashen One tarafından Irithyll zindanlarında bulunmaktaydı. Ancak Alva'nın macerasının bu gizemli bölgede sona ermesiyle beraber dikkati çeken önemli detaylar ortaya çıkmaktaydı. Bu aşamada ilk olarak ele alınması gereken, Ashen One zindanlara yaklaştığında kendisini invade eden bir düşman ile karşılaşması sırasındaki ilginç farklılık olacaktır. Bahsi geçen düşman tanıdık şövalye Alva'dır. Ancak daha önce Wayfarer yani yolcu yol gezen sıfatıyla anılırken bu kez reddedilmişi, dışlanmışı arayan kişi anlamına gelen Seeker of Spurned olarak değişmişti.
Alva'yı yenen Ashen One, zindanlara girip onun cansız bedeninin üzerinden aldığı zırhına ulaşır. Burada ise dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, Alva'nın öldüğü yerin son derece manidar olmasıdır. Tarihte klasik ikon haline gelmiş sivri cadı şapkası giyen Beatrice ve Zuli'nin haricinde bir cadı daha bulunmaktaydı. Bu karanlık cadı ise Karla'ydı. Karla's Gloves item açıklamasında yazan, yırtık ve kokuşmuş bu lekeli eldivenler uzun bir yolculuğu ve ondan da uzun süren tutsaklığı anlatır. Böyle bir şeyi giymek düpedüz çılgınlık. Bölümüyle birlikte Karla'nın uzun bir yolculuğa çıktığı ve bu yolculuğun sonunda tutsak düştüğünü anlayabiliyoruz. Karla'nın bu derece tehlikeli sayılabilecek yolculuğa çıkış sebebi olarak Ashen One'a hapisten kaçmasına yardım ettiği sırada söylediği
You're here to save me. But I'm guilty. A wretched child of the Abyss. Is that something you can forgive?
cümlesiyle beraber Karla'nın Abyss'in karanlık büyüleri üzerinde çalışmak ve bu habis gölgelerin ardındaki gerçekleri öğrenebilmek amacıyla arayışta olması gösterilebilir. Abyss'in sefil çocuğuyum kısmını ise böyle bir durumda gerçek anlamda kullanmadığını, onun yerine Abyss ile doğrudan bağlantılı derin ilgisini daha güçlü bir biçimde ifade edebilmek amacıyla söylediği düşünülebilir. Ek olarak Karla'nın Irithyll zindanında mahkum edilmesinin nedenini ise Karla's Hat açıklamasının sapkın büyücüler ile özdeşleşmiş sivri şapka. Yine de Karla onu her zaman yanında tuttu. Bölümünden yola çıkarak Karla ile karşılaşan Irithyll zindanlarındaki radikal dindar gardiyanların onu bu görüşleri sebebiyle hapise attıkları teorisine erişilebilir. Bununla bağlantılı olarak Karla'nın sapkın büyücü sıfatıyla bağdaştırılma sebebini ortaya çıkartmak adına farklı bir teori üretilebilir. Karla'nın Zuli'nin çocuğu veya ona yakın derecede bağa sahip olduğu hesaba katıldığında Dusk ve Beatrice'ten süregelen neslin Abyss'e olan düşmanlığı ve ona karşı kullandığı büyülerini öğrenmediği, onun yerine Abyss'i kucaklayıp karanlık büyülere yönelmesi, kendi soyundan gelen diğer cadılar tarafından nefretle dışlanmasına yol açmış olabilir. Alva'nın onurlu bir şövalye, bir baba olarak Karla'yı acınası tutsaklığından kurtarmak adına başladığı arayış, Aziz Serrata için çıktığı serüvenin ardından son yolculuğu olacaktı. Alva'nın bu son yolculuğunda aldığı, reddedilmişi dışlanmışı arayan kişi anlamına gelen Seeker of Spurned sıfatı bu açıdan bakıldığında anlam kazanmaktadır. Zuli'yi kaybetmesinin ardından kendi soyundan geriye kalan son kişi için Irithyll zindanlarına ulaşan Alva, Karla'yı bulur. Fakat onu kurtaramadan yüksek bir olasılıkla burada bulunan gardiyanlar tarafından öldürülür. Gezgin müzisyenlerin Alva'yı ve onun yolculuğunu anlattığı öykülerin sonunun neden trajik olduğunun sebebi ise burada yanıt bulmaktadır.